Merhaba, ben Neslihan Öz. Hayaller hakkında konuşalım mı? Hani her yerde görüyoruz ya son zamanlarda hayal kurun, hayal kurma gücünüzü aktifleştirin, imajine edin, düşünün ve hayaliniz olsun. Evet, bunları konuşmak çok kolay da insan hayal nasıl kurar? Hayal dediğimiz şey ne? Hayal olmasına inanmadığımız şey mi gerçekten? Yoksa bize bu coğrafyada gerçekleşmeyeceğine inanmadığın şeylerin hayalini kurma diye boşuna mı söylediler? Ben çocukluğumda hatırlıyorum. Hayalci olma, boş rüyalara dalma diye sözleri çok duydum. Siz de duymuşsunuzdur. Peki bunları bir tarafa koyup gerçekten hayal kurmak nasıl mümkün olur? Mesela sizin hayatınızdaki değerlerinize baktığınızda gerçekten hayaliniz ne? Yıllar sonra nasıl anılmak istiyorsunuz? Veya biri sizi hatırladığında sizi nasıl anacak? Hayaliniz ne? İleriye yönelik. Maddi hayallerden bahsetmiyorum. İşte meslek edinmek, bir şeye sahip olmak ya da bir şeyleri almak, bir yerleri gezmek, görmek. Bunların hepsi parayla gerçekleşilen şeyler. Bunlar hayal değil, bunlar alma hali. Ama bunlar gerçekleştiği zaman mutlu olmayan ya da bunun hayali olmadığını keşfeden çok fazla insan var. Hayalinize mesela ne kadar enerji veriyorsunuz? Hayalinize giden hedeflerle hayali birbirine mi karıştırıyorsunuz? Hani şey vardır ya kurumlarda, onların jargonuyla söylersek şirketlerin genelde hedefleri vardır, hedeflerin vizyonu vardır, vizyonun ötesinde misyonu vardır. Ve misyonun daha ötesinde de o şirketin hayata katacağı bir hayal vardır, olma hali. Kurgularsak bir insanın da olmak istediği en üst kısım, ulaşmak istediği en üst kısım dediğimiz vizyonu olması gerekir her insanın. Ha bunu nasıl oluştururuz? Bunu kendi içimizde oluştururuz aslında. Hayalimizin olması o vizyonla eşdeğerdir. Çünkü bir insanın vizyonu hayaliyle birlikte en üst rafta oraya ulaşacağım dediği şeydir. Mesela bu konuda bana söylediklerinde ilk zamanlar söylediğim cümle şuydu. Ben karşılaştığım her insanda sizin şu şu ürettiğiniz içerikle karşılaştım ve hayatımda şu değişti demesi benim hayalimdi. Ve bu hayal gerçekleştikçe bendeki etkisi çok daha büyük olmaya başladı. İlk etapta adım adımdı. Şimdilerde biraz daha farklı alanlara doğru genişleme yapıyor. Hayalim değişiyorsa daha çok insana ulaşma hayalini gerçekleştiriyorum. Ve bu yolda giderken hedefler belirliyorum. Buraya gitmek için ben ne yapabilirim? Kendi alanımda ne yapabilirim? Ve bu hedeften saptığımı ne zaman anlarım? Çünkü bazı insanlar bir hayal koyuyorlar ama hayat Sınar. Ve diyor ki gerçekten bunu istiyor musun yoksa bunu da versem olur mu? Mesela bir insan kendi kafasında diyor ki ben şuradan şu arabayı alacağım ve bu arabayla çok harika işler yapmak üzere şöyle bir gezi tasarlayacağım diyor. Ama hayat diyor ki sana onu vermeyeceğim ama bunu versem olur mu? Çok farklı bir yerde sekiz beş mesaide istediği hayatını sürdürebileceği ama belli bir kıstasta kalacağı bir seçenek sunuyor. Eğer kişi bu seçeneğe giderse hayalini ölüyor. Çünkü o hayali bir daha gerçekleştirmeyecek. Burada sorumluluklar hayatın akışı arasında hayalini yavaş yavaş kaybediyor. Peki hayalini kaybeden insanları gözlemliyor musunuz? Artık hayal kurmayan, istek duymayan, içinden bir şey gelmeyen insanlarla karşılaşıyoruz. Göz bebekleri küçük, omuzları düşmüş, dik yürümeyen, yüzlerinde ışıltısı olmayan insanlar, yaşadıkları nefes almak dediğimiz ama aslında altında etkisi olmayan bir rutini sürekli geliştirmek. Hayali olmayan insanlar bir kabuk haline dönüşüyor. Bir nevi evin ışıkları yanıyor ama içeride kimse yok. Hayal o içeriği dolduran şey, o evdeki ateşi yakan şey, o evde müziği duyuran şey. Her insanın kendine has bir hayali olur. Bir şekilde vardır. Çocukluğunuza bakın. Ne düşünüyordunuz? Hangi oyunları oynuyordunuz? Hayaliniz neydi? Ve şimdi bir hayal kuracak olsanız bu ne olur? Bütün hayalleri sıralayın, listesini yapın mesela. Şunu yapmak istiyorum, bunu yapmak istiyorum. Yapmak istedikleriniz, ulaşmak istedikleriniz, almak istedikleriniz. Hepsini yazdıktan sonra daha ötesinde ne var? İçeride bir yerde. Buna dokunmak da o kadar kolay değil. Hani hayal kur diyoruz ya. Evet, bazı şeylerin hayalini kurabiliriz. Peki bilmediğimiz şeylerin nasıl hayalini kuracağız? Mesela Wright kardeşler uçmanın hayalini kuruyorlardı ve onlara herkes dedi ki insanlar uçamaz. Kuşlar uçabilir sadece. Bizim kanadımız yok. Ama Wright kardeşler buna inanmadı. Uçma hayalini kurdular. Ve bugün gökyüzünde binlerce uçak var. Onların hayali sebebiyle. Yıllar önce Star Trek ya da Uzay Yolu dediğimiz bir dizi vardı. Orada ışınlanma vardı, robotlar vardı vesaire. Ve günümüzde baktığımız zaman bunların hepsinin gerçek olduğunu görüyoruz. Oysa bin dokuz yüz altmışlarda bu birinin hayaliydi. Şu an sizin kurguladığınız ve içinizde olan hayali ne kadar fark edebilirsiniz? Ne kadar temastasınız? Bunun farkında mısınız? Yoksa enerjinizi başka şeylere mi aktarıyorsunuz? Çünkü insanın da hayale giden yolda kendi enerjisini kurgulaması, ona göre gitmesi lazım. Üç aşamada gidiyoruz buna genelde. Hayallerimizi kurgularken normal rutin hayatımızı da bize verilen bir enerjiyi gün içinde rutinlerle kaybedebiliriz. Ya da bu enerjiyi gerçekten istediğimiz şeyleri adım adım gerçekleştirmek için kullanırız. Ve bunun ötesinde hayalimize ulaşmak için de enerjimizi, zamanımızı, vaktimizi neye harcadığımıza bakabiliriz. Çünkü her şey bizden bir şekilde enerji alıyor. Vaktimizi, paramızı, ilgimizi, dikkatimizi alıyor. Bugün Instagram'a ya da sosyal medyaya baktığımızda ya da şu an beni izlediğinizde bu şeyden bir şey alarak çıkıyorsanız ne mutlu.
Amaç bu zaten. Ama birçok izlediğimiz, şu kaydırma yaptığımız şeyler var ya, ne seyrettiğimizi biliyoruz, ne farkında olduğumuz bir an var. Ama bütün ilgimiz, dikkatimiz ve enerjimiz oraya gidiyor. Hayalini kurmak için bu hayali önce oluşturmak, bir şekilde yazılı, belirgin bir şeye aktarmak, sonrasında da bu yolda ilerlemek önemli. Tabii uçuk hayaller koyun demiyoruz ama uçuk dediğin şey ne, buna da bak. Belki de kurulması gerekiyordur. Bu hayal sende varsa ona gidecek yol da sana ait. Ve her insanın hayalinin farklı olması da çok güzel bir şey. Evet, bazen ortak hayaller kurabiliriz. Mesela ülkemizin veya dünyanın barış içinde yaşaması, her insanın kendinin farkında olması gibi hit hayallerimiz olabilir ve bunlar olsun lütfen. Çünkü dünyalar oluştururken insanlarla oluştururuz. Ve bu insanlar güzel hayaller kurdukça bunları ortaya çıkarırlar. Ve her insanın bir hayali kurma güdüsü varsa onu gerçekleştirecek gücü de enerjisi de ona veriliyor. Bunun farkında olarak adım adım ilerlemek önemli. Ben burada konuşuyorum mesela, buradan bir kişi bununla alıp kendi hayalini kurgulamak için yola çıktığında benim bu videonun başarısı ve benim hayalim bununla birlikte gerçekleşmiş oluyor. Ve o kişiye çok teşekkür ediyorum. Hayallerinizin farkında olun. Hayale giden yolun da farkında olun. Hayat bizi birçok şeyle oyalayacaktır elbette. Ama oyalanmadan kendi yolunda yürümek için uyanık olmak, farkında olmak için zaten anlatıyoruz birçok şeyi. Benim hayalimde sizin farkındalığınızı bir şekilde uyandırmak. Ya burada ne oluyor dedirttirebiliyorsam bu video başarılıdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.